Herkese selamlar. İnanç Çelik ben, G N C Yapı Gayrimenkul'den tanıtımlarımıza devam ediyoruz. Bugün sizlere özel bir siteden müstakil bir villa tanıtacağız. Son kalan villamızı tanıtacağız. Fiyatımız sekiz milyon altı yüz elli bin T L. Toplam on altı villamız var. Denize yaklaşık iki buçuk kilometrelik bir mesafedeyiz. Villalarımızın hepsi müstakil. Kendilerine ait bahçeleri var. üç artı bir güzel kullanıma sahip villalar. Son kalan villayı tanıtacağız sizlere. En önde köşe başında ve deniz manzaralı villamız. Hemen bahçe alanı göreceğiz. Sonra iç detaylarıyla birlikte devam edeceğiz. Şu an bahçe alanındayız. Villamıza ait olan bahçeyi tanıtacağız sizlere. Hemen yan tarafımızdaki villayı göreceğiz. Bütün villaların, e, kullanım alanları ve metrekareleri aynı. Burası kalan son villamız ve en önde bulunuyor villamız. Şöyle kısaca deniz manzarasını da bir gösterelim. Hemen ön alanımızda araç otoparkımız var. Sitemizin araç otoparkı. Ön tarafta da yeşil alanımız var ve, e, deniz manzarasına da hakimiz. Bu deniz manzarasının kapanma ihtimali de bulunmuyor. Evimizin asıl girişi burası. Çelik kapımızdan içeriye giriyoruz. Bina kimlik sertifikamız var. İskanı alınmış, oturma ruhsatı bulunan villalar bunlar. Burası da evimizin arka kısmı. Arka alandaki bahçemiz. Onu da gösterelim sizlere. Sitemizin asıl girişi burası. Buradan site içerisine giriş yapabiliyoruz. Araçla giriş yapamıyoruz. E, araç otoparkına aracımızı bırakıyoruz. Yürüyerek evimize geliyoruz. Zaten, e, kalan son villamız da hemen araç otoparkının üzerinde bulunuyor. Diğer villa sahipleri bu yolu kullanarak evlerine ulaşabiliyorlar. Biz zaten köşede olduğumuz için hemen villamıza ulaşıyoruz. Burası bizlere ait olan bahçe alanı. Komşumuzla aramızda limon çamları bulunuyor. Bu limon çamlarını budayarak biraz daha güzel bir görüntüye sahip olabilirsiniz. Evimizin ön alanında bir verandamız var. E, mermerle döşenmiş bir veranda. Sonrasında isterseniz, e, biraz daha büyütebilirsiniz ya da yeterli derseniz de güzel bir veranda alanımız mevcut. Önümüz açık, ferah bir lokasyondayız. Onu tekrarlayalım. Hemen evimizin içerisine geçip iç detaylarıyla devam edelim. Açık mutfaklı bir salona sahibiz. Evimizin her tarafında bolca penceremiz var. Gayet ferah, gayet güzel bir yazlık. Mutfağımızın hemen yan tarafında da sürgülü kapımız var. Buradan da dış alana ulaşım sağlayabiliyoruz. Ön alanımızda iki adet yine sürgülü kapılarımız var. Sol tarafta büyük bir sürgülü kapımız var. Buralardan dış alanlara ulaşabiliyoruz. Yaklaşık otuz beş kırk metre civarında bir salon mutfak alanına sahibiz. L şeklinde dönen bir mutfağımız var. Burada ankastremiz takılı.
E, buzdolabımızın yeri hemen karşısı. Bulaşık makinemiz, e, lavabomuz, e, mutfak dolabımız da gayet yeterli, gayet kaliteli bir şekilde yapılmış. Onu da belirtelim sizlere. E, yerlerde granitlerimiz var. Tavanlarda spot aydınlatmalarımız mevcut. E, alt katta ufak da bir lavabomuz mevcut. Onu da gösterelim. Standart bir durum haline gelen merdiven altı lavabosu burası. Bir de çamaşır makinesi için bir alan yaratılmış. Onu da görmüş olduk. Çelik kapımızdan e, evimize bu şekilde giriş yapıyoruz. Sol tarafta salon alanımız, sağ tarafta da mutfak alanımız mevcut. E, hemen karşıda klima tesisatlarımız çekilmiş. Hemen altında da e, televizyon için ayrılan bir alanımız mevcut. E, gayet keyifli, güzel bir yazlık. Müstakil, fiyatı da emsallerine göre çok uygun. Şöyle e, sürgülü kapıdan tekrar bir bahçeyi gösterelim. E, güzel bir görüntüye sahibiz. Güzel bir çimimiz var. E, tabii havalar çok sıcak. Biraz daha e, yoğun bir sulamayla daha da e, yeşillenip daha da güzel bir görüntüye sahip olabiliriz. E, bunu da alıcısı aldıktan sonra biraz daha emek harcayarak daha iyi bir görüntü haline getirebilir. Onu da söyleyelim. Hemen yukarıya çıkalım. Basamaklarımız da gayet güzel, geniş basamaklara sahibiz. Yukarıya çıktığımızda merdiven boşluğunun hemen solunda yine bir penceremiz var. Ee, burayı açıp havalandırabiliriz ya da ışık içinde gayet mantıklı düşünülmüş. Yukarıya çıktığımızda bir koridorumuz var. Ee, üst katta zeminlerde laminant parkelerimiz var. Ee, salonumuzda granitlerimiz vardı. Ee, üst katta odalarda laminant parke tercih edilmiş. Hemen bir banyoyu gösterelim. Sol tarafta duşakabinimiz, karşıda banyo dolabımız ve sağ tarafta da klozetimiz bulunuyor. Ayrıca bir de havlular için banyo dolabı yapılmış, onu da söyleyelim. Hemen ebeveyn banyolu odamıza geçelim. Yaklaşık on on iki metre civarında bir odaya sahibiz burada. İçerisinde güzel de bir ebeveyn banyomuz mevcut. Onu da gösterelim. Hemen arka tarafta duvarımız komple pencereyle kaplanmış. Odamızın bir duvarı komple pencereyle kaplanmış ve e, açılır da bir kapısı mevcut. Bir Fransız balkonu mevcut. Bu da gayet güzel düşünülmüş. Hem odamızı daha ferah gösteriyor hem de hava alması için komple bir kapı tercih edilmiş. Burası evimizin ilk odasıydı. Hemen devam edelim ikinci odamızda.
İkinci odamızın ön tarafta güzel bir penceresi var ve deniz manzarasına da sahip. Yaklaşık sekiz on metre civarında bir oda yine. Bir Fransız balkonumuz ve açılır bir kapımız var. Penceremiz daha doğrusu. Güzel de bir orman ve deniz manzarasına sahibiz. Bütün odalarımıza çift kişilik yatağımızı rahatlıkla sığdırabiliyoruz. Televizyon altyapılarımız var ve klima tesisatlarımız da bu şekilde döşenmiş, hazır bir durumda. Onu da belirtmiş olalım ve hemen üçüncü odamıza geçeceğiz. Üçüncü odamızı da göstereceğiz sizlere. Üçüncü odamız üç oda içerisindeki en küçük oda ama yine sekiz dokuz metre civarında bir alana sahip. Yine bir duvarımız komple pencereyle kaplanmış. Açılır bir penceremiz mevcut. Bir Fransız balkonumuz var ve e, öbür odalar gibi klima tesisatlarımız döşenmiş. Elektrik altyapımız, televizyon altyapımız döşenmiş. E, gayet de güzel bir oda ve önünde de bir e, balkonumuz mevcut. Keyifli, güzel, manzaralı bir balkona sahibiz. Çevreyi bir gösterelim. Orman manzarasını, deniz manzarasını tekrar bir gösterelim. Denize iki buçuk kilometre mesafede deniz manzaralı toplam on altı villanın bulunduğu özel bir sitedeyiz. Sitemiz yeni yapıldı, sıfır yapıldı. on beş villanın sahipleri e, şu an evlerinde tatillerini yapıyorlar. Burası kalan son villamız. Fiyatımız sekiz milyon altı yüz elli bin T L. Bir pazarlığımız mevcut. E, güzel de bir havuzumuz var. E, evimizin lokasyonu da iyi. Sitenin en önünde, köşe konumda ve e, deniz manzarasına sahibiz. Ön tarafımızda da yeşil alanımız var. E, evimizin hemen önünde de sitemize ait olan araç otoparkımız mevcut. Piyasaya göre site içerisindeki müstakil yazlıkların en uygunu diyebilirim. Fiyatta cüzi bir miktar pazarlığımız olacak. Kalan bu son fırsatı değerlendirmek isterseniz bizlere ulaşabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni bir tanıtımda görüşmek üzere.